Bugün tava böreği ile karşınızdayım. Yapımı çok basit. Pişmesi de kısa sürüyor. Öncelikle tavamıza yağımızı alıp eritiyoruz. Karıştırma kabımıza 2 adet yumurtayı kırıyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ben 4 adet yufka kullandım. Hazır yufka. Bir tanesini ayırıyoruz. Geri kalan yufkaları şu şekilde katlıyoruz. Küçük bir parça da dünden kalmıştı. Onu da üzerine ekliyorum. Bu şekilde şeritler halinde kesiyoruz. Kesme işlemimiz tamamlandıktan sonra bu şekilde karıştırıyoruz. Katmanlarını açıyoruz. Sosumuzdan birazını ayırıyoruz kenara. Karışımımızın üzerine yarım su bardağı süt ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra yufkalarımızı karıştırıyoruz içerisine alıp. İyice karıştırıyoruz. İç harcı olarak ben şöyle büyük bir su bardağı lor peyniri, yarım su bardağı da kaşar kullandım. Birazcık tuz ekliyorum, karıştırıyorum. Burada isterseniz ıspanak, patates, kıyma ne isterseniz kullanabilirsiniz. Önceden erittiğimiz yağı iyice sürdükten sonra ayırdığımız yufkayı bu şekilde içe doğru bükerek yerleştiriyoruz. Daha sonra hazırladığımız karışımı üzerine yerleştiriyoruz şu şekilde. Topaklanma olmasın, şöyle tek tek dizin. İç harcımızı da alıyoruz, üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonra geriye kalan yufkalarımızı da ekliyoruz. Yine aynı şekilde topaklanma olmasın, tek tek dizin. Son kalan sosunu da üzerine döküyorum, yayıyorum. Ayırdığımız sostan da birazcık sürüyoruz. Sonra bu şekilde yufkaları üstüne katlıyoruz. Katlarken aralarına da sostan sürüyoruz. Ocağımızın en kısık ayarında pişireceğiz. Kısık olması çok önemli içini çekmesi için. Lütfen ona özen gösterin.
Böreğimizi kısık ateşteki ocağımıza aldıktan sonra ara sıra şu şekilde altına bakıyoruz. Birazcık kızarmış ama biraz daha bekleyeceğim ben. Altı piştiği zaman bir doğrama tahtasının üzerine alıyorum. Başka bir tahta ile çeviriyorum. Şu şekilde çok güzel kızarmış. Tekrardan yağ sürüyoruz. Yağımızı sürdükten sonra bu şekilde şöyle elime alıp çevirdim. Tekrardan pişireceğiz. Ve pişti. Şimdi kesme kısmına geçiyoruz. Gerçekten çok güzel oldu. Fırında olmadığı belli bile değil. Tavada yapmak isteyenler için öneriyorum. Gerçekten harika. Şimdi size dilimini de göstereceğim. Şu şekilde çok güzel, içi de pişti. Deneyenlere afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın.